Destek açıklamalarını yapacaklar.
Değerli basın emekçileri, sizlerin aracılığıyla hem bir vatandaşlık görevi hem de bir annelik görevi olarak gördüğümüz H D P'nin kapatılması kampanyasına Cumhuriyet Kadınları Derneği olarak da çağrımızı tekrarlamak istiyoruz. Az önce Türkiye Gençlik Birliği Genel Sekreterinin listesinde de yer aldığı üzere Türkiye'miz aslında orada o listeden de isimlerini, bazılarının isimlerini okuduğumuz üzere aslında Türkiye'de adı böyle konmamakla birlikte H D P'nin kapatılması çağrısı bir yıla yakın bir süre önce çocukları P K K terör örgütüne teslim edilmek üzere H D P tarafından kapatılan annelerin başlattığı nöbetle hayata geçmişti. Bir yerde biz annelerimizin başlattığı bu hareketin şimdi bütün ülkemize, bütün vatanseverlere yaygınlaşmasını aslında dilekte, kalplerde olan bu görüşün vücut bulmasını talep ediyoruz. Bütün vatandaşlarımızı ama özellikle kadınlarımızı ve annelerimizi bu yüce vatandaşlık görevini yerine getirmeye davet ediyoruz. Bakınız, Diyarbakır annelerinin nöbeti H D P binası üzeri önündeki nöbeti devam etmektedir. Onlar bütün saldırılara rağmen o anneler bütün hakaretlere, uğradıkları hakaretlere rağmen eylemlerinden bir an vazgeçmediler. Pandemi sürecinde bir miktar kesintiye uğradı doğal olarak kısıtlamalar nedeniyle ve şimdi yine H D P binasının önündeler. Artık H D P'liler gerçi o binayı kullanamıyor bile. İşte bu ülkeyi H D P'nin kullanamayacağı bir şekle getirmemiz gerekir. Bu bakımdan H D P'nin kapatılması öncelikle annelik görevidir. Biz evlatlarını H D P'ye veya onun örgütü olduğunu bildiğimiz P K K'ya kaptıran annelerimizi yurt dışındaki vatandaşlarımız arasında da görüyoruz. P K K'nın sözüm ona Gençlik ve Kültür Dernekleri aracılığıyla oradaki Türk vatandaşlarının evlatlarının nasıl kandırıldığını, e, içlerine alındığını çeşitli gençlik söylemleriyle ve ondan sonra da aileleriyle bağlarının koparıldığını ve P K K'ya götürüp bırakıldıklarını biliyoruz. Bunları da duyuruyoruz. Zaman zaman e, kamuoyuna bu bilgileri de aktarıyoruz. Durum çok açıktır. Bunu artık e, çeşitli vesilelerle, hukuki e, vesileler, bahaneler yaratarak ötelemeye bu ülkenin tahammülü yoktur. Bu yanlış hesap sona erdirilmelidir. Sözlerimi tekrar annelerimizi ve kadınlarımızı H D P'nin kapatılması kampanyasına çok güçlü şekilde destek vermeye davet ederek tamamlıyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Soru almış.